Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve ben azıcık oynadım. Çünkü azıcık kendimi geliştirdim. Evi düzelttim. Bilmem ne yaptım. Bir de çok özür dilerim. Bu aralar video çekemiyordum. O yüzden özür diliyorum. Oyun yüklensin ve başlayalım. Bu sefer maden yapmayı düşünüyorum. Bir yüklensin. Yüklendiği zaman ben geri yapacağım. Geri. Evet arkadaşlar, oyunumuz geldi. Hemen burasını maden girişi yaptım. Bana merdiven lazım, hem de çok. Ve o oyunda o ses ne be? Oha. Oha oha oha. Ya zombi git. Git. Ha, ölürsün öyle. Zombiler, zombiler, eşekler. Al sana. Ha ha. Gelemezsiniz ki. Ya da ben burayı yapmayayım. Başka bir maden girişi bulayım aynen. Evet. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen buraları kazalım. Bende 6 tane meşale var. Belki mod indirebilirim. Modlu survival olur. Survivor olur. Arkadaşlar söyleyemediğim için özür dilerim. Bana şimdi ne lazım? Bir tane kazma lazım. Şu yeni iki tuş. Şuradaki göz tuşu buna bu kamerayı değişmeye yarıyor. Bu da yaratıcı modda diyelim ki elimizde böyle meşale yok ya. O böyle yapıyorsun, direkt elimize atıyor. O var. Şimdi ben ne yapacaktım?
Gir içeri. Kapat kapıyı. Buna gir. Yok sen değil. Sana gireceğiz. Bana bir tane bir tane sen. Aa, varmış çubuğumuz. Bir tane bundan yaptım. İyi böyle. Şimdi kazma da mı yapsam? Bir balta. Yok, şimdi kalsın. Biz birazdan yaparız. Kapandı mı ya o kapı? Ha, tamam. Şimdi biz bir maden girişi bulalım. Ya şimdi evi de kaybetmek istemiyorum. Bir hemen bir dakika, bir dakikanızı alacağım. Tamam. Artık evi kaybedemem. Kaybedemem. Ya şurada maden girişi var. Aa. Beni öldürmeseniz olur mu? Öldürecekler kesin. Allah. Keşke bir tane köpek bulabilsem. Kemiğim var mı yanımda? Var. Ben bir maden girişi bulayım mı? Bir hemen arayalım maden girişi. Ah, bulduk. Burasının da maden girişi. Evet, şu kömürü alalım. Ve yağmur yağıyor. Hayır. Oha. Bu ses ne ya? Buradan bir devam edelim. İnşallah bir yaratık bulmayız. Bir demir falan bulmak istiyorum. Bir aşağıya doğru kazayım. Belki maden bulurum. Hı hı. Bir yere giriyoruz. O neydi? Bir meşale koy. Ne pismiş. Hemen kaz. Bu ne işe yarıyor acaba? Bunu bilmiyorum.
Aa, bu ne? Yine toprak. Bu ne be? Aha, ses geliyor. Hangi taraftan geldi ya o? Allah, inşallah gitmeyiz. Sadece bir tane meşalem kaldı ya. Kömürüm ne kadar var? Oha, maşallah. Hemen bir tane bir çalışma masası. Çalışma masasını kafamın üstüne gir. Meşale neden yapamıyorum? Çubuğum yok. Evet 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 evet. Evet. Tam tamına 65 tane var. Ben hemen bunu da kazayım. Lazım olabilir. O ne be? Aa, lapis. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu lapisleri alalım. Belki lazım olabilir. Aa, bundan şey de yapılıyor. Bir dakika. Aa, bunun için ne lazım? Ha, ondan lazım. O nasıl yapılıyor? Aa, çok basit. Bende ama bir tane çürük et var mı? Yok, var. Ama şey yok. Örümceğin şeyi yok. Olsun. Ben bir tane balta mı yapsam, kazma mı yapsam acaba? Hedefim elmas bulmak. Of. Evet, böyle koy. Ya hiçbir şey yok. Şimdi kırılacak ha.
Evet, kırıldı. Şunu kırabiliyor muyum? Kıramıyorum. Hemen böyle bir çalışma masası, buna gir. Bir daha senden lazım. İki tane yapacağım. Kalsın öyle. Hemen şunu da kazacağım. Tabii ki de lazım olabilir. Şöyle de bir tane lamba meşale koyalım. Ya hiç de mi maden şeyi bulamadık ya. Böyle mi kazsam? Bence de. Şöyle eğil. İstanbul'un da bir yakasında. 10 dakika olmuş. Allah Allah ya. Bana lapis mi geldi? Aynen. Böyle yaptığım zaman ne oluyor? Aa, halı malı yapabiliyoruz. Güzel. Bunun hayır yapamıyoruz değil mi? Bundan yapabilirim. Bundan yapabiliyoruz yani. Evet, bir tane senden koymam lazım. Kas. Bazıları diyor ki abi sen çok güzel harika videolar yapıyorsun. Roblox yapabilir misin? Arkadaşlar ben Roblox'u yapabilirim de onun Türkiye'de yasak, kapalı olduğu için çekemiyorum. Açıldığı zaman %100 çekeceğim. Bunu merak etmeyin yani. Başka oyun istekleriniz varsa yazabilirsiniz. Bence burada videoyu bitirelim. Başka zaman buradan devam edelim. Evet. Evet arkadaşlar, videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.